Evet, şimdi Gamzeciğim, veri toplamayı sana göstermek istiyorum. Ee, burada çocuğun motivasyonu var mı yok mu ona bakacağız, tamam mı? Mesela top yazıyorum, topu buraya, tamam mı? İşte ne var bizde? Onun sevdiği nesneleri. Mesela ne var? Traktör yazıyorum. Ne var? Uçak yazıyorum. Robot. Sil. Baloncuk. Tırtıl var bir de. Tamam mı? Hı. Bir de kuşumuz var. Kuşu ekleyelim. Ne yapıyorum? Bak şimdi. Kutuyu alıyorum. Tamam mı? Sırayla tek tek gösteriyorum.
Tatlı.
Motivasyonu var ve söyledi. Tamam mı? Motivasyonu var diyorum. İşaretliyorum. Evet, tamam. Şey, traktörü pardon. Sonra topu çıkartıyorum. Ver.
Dedim. Kırm- Kırmızı top.
Kırmızı top. Hop. Motivasyonu var, işaretliyorum. Tamam mı? Topu da aynı şekilde işaretliyorum.
Top gitti oraya.
Şimdi burada da şöyle bir şey var aynı zamanda.
Aya top gitti. Top gitti oraya ya.
Top gitti oraya.
Evet.
Tarihi atıyorum. Mesela işte bugünün tarihini attım. on iki Eylül yaptım. Tamam mı?
Bunu uçtu lan.
İstek bildirim oturma süresi e, yarım saat veya kırk dakikadır en fazla.
Bütün altına gitti. Ay alamadım oradan.
Şimdi ipucu istek bildirimi e, ipucuyla bildirdiğim zaman mesela ver bakalım.
Aldım. Verdim.
Mesela şimdi şöyle yaptığımı düşünün.
Tır.
Marakas.
Makas. Makas.
Marakas. Ne yapıyorum? İpucuyla verdi değil mi?
Evet.
Marakas. Altına yazıyorum mesela, tamam mı? Bağımsız verse mesela şunu ver bakalım.
Verdim. Baloncuk.
Baloncuk. Baloncuk. Bağımsız verdi. Tamam. Yazıyorum. Şey, yani yanına şuraya. Burası başka bir ürün. Tamam mı? Tarihli.
Ay.
Tarih tarih yazıyorum. Çok güzel. Üfleyeyim mi? Ver bakalım.
<laughs>
Şimdi Atlas bunları bildiği için Atlas'a şimdi bakalım şöyle yapacağız bak şimdi.
Baloncuk.
Üfle. Söyle. Üfle. Baloncuk üfle. <laughs> Bak olmuyor bak şimdi nasıl şöyle yapacaksın. Şöyle yapacağız bakalım. Şöyle yapalım.
Sil.
Salla.
Salla. Salla.
Süper salla. Şimdi bildiği için tamam mı? Biz eylemleri kullanabiliriz. Mesela şuna geçelim. <clears throat> Ver bakalım.
Dur.
Sür.
Sür. Sür.
Tamam mı? Senle bunları çalışacağız. Aslında ben buraya yazdım ama mesela traktör sür. Tamam mı?
Tamam.
Baloncuk üfle.
Üfle.
Ya da baloncuk yap. Zil çal ya da salla. Tamam mı? Onlara karar verelim. Robot. Bakalım. Ver bakalım.